Elbisenin arka ortasında dikiş yok. Kumaş katında kesildi. Ama yakası sıfır yaka olduğu için başından geçmez. Dar olur. Biz de ne gibi bir çözüm buluyoruz? Hemen kol yırtmacı gibi biyeli bir yırtmaç çalışıyoruz bu şekilde. Ondan sonra yakayı da biyeli çalışacağız. Yine verevden taktığımız, kestiğimiz biyeyi dört buçuk santim genişliğinde kestik. Bu şekilde tersine biyemizi diktik. Biye dikilirken hafif esnetiyorsunuz arkadaşlar. Bedeni esnetmeden biyeyi esneterek çok az. Birazcık yakayı toplasın, marul marul durmasın diye. Bunu diktik. Daha sonra bir ucunu bu şekilde katladık temiz olsun diye. Bunu da verevden dikip çevirdik. Birit. Biritimizin e, yapılış şekli sayfamda var. Onu oradan izleyebilirsiniz. Çok eski gönderileri de var. Başlangıçtaki. Bu şekilde iğneleyip burayı sağlamlaştıracak şimdi Emine. Ondan sonra bu kısmını güzelce temiz. Ha, içten dikip çevirme olayı da var da ona hiç gerek yok. Bu şekilde temizcene oradan başlayabilirsin. Ya da elde kapatabilirsin. Makine orada zorlayabilir. Bunu güzelce bir milimden kapatacaksın. Yakamız tertemiz olacak. Arkada yırtmaç var. Bir tane biritle buradan alttan delikli bir düğme. Tamam mı?
Yırtmaç kaç santim hocam?
Alttan delikli düğmeyle şu şöyle birazcık ilerleyecek. Burayı tam ortalayın bu köşeyi yaparken de ayrıca. Şu birite şey, bir yere çıkınca güzel olur o. Hmm. Temizlenince gayet temiz olacak.
Kız